Sabah dershaneye gidiyordum. E, giderken köpekler arabanın arkasından bağırıyorlardı, çağırıyorlardı işte. Ondan sonra kaldırıma geçtim. Ondan sonra köpekler bir anda hedef beni aldılar. Ondan sonra kaldım öyle. Ondan sonra köpeğin bir tanesi dokununca kaçayım dedim. Sonra kaçınca peşimden gelince tekrar durmak zorunda kaldım. Bir tane adam sağ olsun kurtardı. Teşekkür ederim ona da.
Merhabalar. Karşıdaki binada oturuyorum. İş yerime gitmek için aşağıya indim ve o sırada köpek sesleri duydum. Bir araca saldırmışlardı. Bir kız çocuğumuz öğrenci olarak yürüyordu, telefonla görüşüyordu. O arada aracı bıraktılar ve kıza saldırdılar. Bu köpeklerden maalesef mahalle olarak, komşular olarak muzdaribiz. Sağ olsun belediye geldi, şu anda görevini yapıyor ama bu olaylar olmaması gerekiyor.
Tam olay yeri neredeydi ki çocuğu sal...
Olay yeri de burası. Hemen buradaydı. Kız çocuğumuz buradaydı.
Siz yetişmeseydiniz neler olabilirdi?
Biz yetişmesek kızımızı ısıracaktı. Zaten birisi temas etti ayağına. O arada biz koştuk. Yoksa ısıracaktı. Muhtemelen daha acı, daha böyle e, müzdarip şeyler olacaktı. Allah'tan olmadan yetiştik. Kızımızı kurtardık.